Evet, iyi günler. Ben böyle yumurta kabuklarını biriktiriyorum. Sonra bunları güzelce kahve makinesinde öğütüyorum. Çaylarımı hiç posasını atmam. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi çay. Ve kurumuş otları da bazen böyle üstüne koyuyorum ya da buraya koyuyorum. Bunları kahve makinesinde çekip un haline getiriyorum. Ve sebzelerin dibine koymak için. Artı solucan gübresi. Solucan gübrelerimi de şöyle çekileceğim geriye ve görmüş olduğunuz bu büyük kovaların içinde solucan bakıyorum. Hatta şuradan da gösterebilirim. Bakın burada ceviz kabukları attım. Burada solucanlarım var içinde ve bu solucanlardan aldığım gübrelerle bu sebzeleri yetiştiriyorum. Harika oluyorlar. Hele ki sebzelerin renkleri çok farklı oluyor. İyi günler diliyorum. Bu da bir kısacık video olsun istedim.